Şimdi panoda e, seramik hamuruyla boyutlandırma kısmına geçtik. E, lalelerimize boyut kazandıracağız. Boyut kazandırmadan önce de e, tek tek parça halinde kesmemiz lazım. Bu e, teknikte en alttan öne doğru kesim işlemleri gerçekleştireceğiz. Bizim bu lalede en altta kalan yaprağımız bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir diğeri de bu. Şimdi biz en alttaki kalandan başlıyoruz. Bu küçük bir yaprak ama dış kısmını şekline göre kesiyorum. Şuradan itibaren şu yapraktan pay alıyorum. Şöyle bir ovalledim. Bunun şeklini böyle keseceğiz. Dış kısmını şekline göre aldım. Alt kısmına geçince pay verdim. Pay vermemin sebebi de e, bunları üst üste koyduğumda alttan kesik bir görünüm oluşmasın diye. Onu yapıştırırken daha rahat anlarsınız. Şimdi bu benim birinci parçam. İkinci parçam, bunu alacağım. Yine bu yaprağın şekline göre kesiyorum. Etrafından şuraya geldiğimde ve şuraya geldiğimde pay verme kısmına gelmiş oluyorum. Göremediğim yer benim orası. Şöyle içe geçiyorum. Bir de buradan geçiyorum. Şu kısımdan da pay vermiş oldum. Böylece etrafından kesiyorum ve çıkarıyorum. Bu da benim ikinci parçam. Üçüncü parçayı keseceğiz. Üçüncü parça da benim burası. Dışından şekline göre geliyorum. Şurada artık görmediğim kısım başlıyor. Oradan da şöyle içe giriyorum. Buradan içe giriyorum. Burada da görmediğim kısım başlıyor. Buradan da böyle içe girip bu yapraktan pay alıyorum. Dışından şekline göre geldim. Şu iç kısımdan pay verdim. Şurada sıfırladım. Bu da benim üçüncü parçam. Dördüncü parçaya başlıyoruz. Dördüncü parçam da şu kısım benim. Dışından şekline göre geliyorum, geliyorum, aşağı doğru iniyorum. Şurada görmediğim kısım başlıyor. Buradan biraz içeri giriyorum, yukarı çıkıyorum. Buradan da içeri giriyorum. Şöyle bir pay veriyorum. Yani şöyle şekline göre kestim. Şuradan itibaren de pay vermiş oldum. Bu da dördüncü parça. Beşinci parçamıza başlıyoruz. Beşinci parçamız da bu. Gözüken kısım buradan başlıyor. Buraya kadar geliyorum. Gözükmeyen kısım burası artık benim. Pay vereceğim yerde şuradan geliyorum. Şu aradan sıfırlıyorum. Yani şu yaprağın ortasını dördüncü ve beşinci parçaya bölmüş oldum. Buradan iniyorum.
Şurada sıfırlıyorum. Pay verdiğim yer burası. Dıştan şekline göre geliyorum. Şuradan pay veriyorum. Buradan ve şu iç kısmından pay veriyorum ve bitiriyorum. Bu da beşinci parça. Altıncı parçaya başlıyoruz. Artık en üstte kalan parçamız bizim lalenin büyük yaprağı. Burada pay vereceğimiz yer de sap kısmı. Ee, şuradan başlıyorum. Sapından başlıyorum. Şekline göre geliyorum. Buradan etrafından kesiyorum. Şurada görmediğim kısım başlıyor. Biraz sapından giriyorum ve pay verdiğim yer burası. Bu da benim altıncı parçam. Yedinci parçaya başlıyoruz. Yedinci parçada lalenin yaprağını alacağız. Sapından başlıyorum. Dışarıdan şekline göre geliyorum. Dönüyorum. Şurada mavi yaprağın altında benim görmediğim bir kısım var. Görüyormuş gibi dümdüz kesiyorum. Sap kısmına geldim. Yine burada görüyormuş gibi dümdüz kesiyorum. Burada bitiriyorum. Yedinci parçam da bu. Sekizinci parçayı kesiyoruz. Sekizinci parçada yaprağımızın şu, e, kırık kısmı. E, bu sapı bizim bunun arasına yerleştirebilmemiz için bu parçaya ihtiyacımız var. Sapından başlıyorum yine. Şekline göre geliyorum. Buradan dönüyorum. Bu belli zaten şekli buranın da kırık olan yeri. Aşağıya doğru iniyorum ve bitiriyorum. Bu da sekizinci parça. Tüm kestiğimiz parçaları incecik seramik hamuruna dekopaj tutkalıyla yapıştırdık. Şimdi sırasıyla yerine monte edeceğiz. Önce bir numaralı parçamız şuraya yapıştıracağız. Şöyle elimle hafif bombeliyorum, şekil veriyorum. Benim üstte kalacak yerim burası. Altına bolca dekopaj tutkalı dolduruyorum. Şekil verdiğim kağıt parçamı buraya bırakıyorum. Şimdi şu parçadayız. Yine buna da elimle şekil veriyorum. Parmağımın üzerinde şu kısmını dışa doğru kırıyorum ki havada kalsın koyduğumda. Hemen yine altına bolca tutkal sürüyorum. Ve tam şekline göre yerine bırakıyorum. Şimdi, e, şu parçadayız. Burada dışta kalacak kısım şurası. Onu hafif dışarıya doğru şekil veriyorum. Yine altına bolca dekopaj tutkalı sürüyorum. Yerine bırakıyorum. Alttaki kağıdı hep, e, hizalıyorum ki pay verdiğim kısımlar tam yerine denk gelsin. Tam zemine yapışmadan seramik hamurları kuruyana kadar şöyle küçük kağıt parçaları koyup destek verebilirsiniz.
Şimdi şu aradaki parçayı yapıştıracağız. Yani bu. Bunu da hafif dışa doğru bombeliyorum. Yine altına dekopaj tutkalımı bolca sıkıyorum. Ve tam yerine bırakıyorum. Şimdi bir diğer parçadayız. Yine onun da bu ucunu hafif yukarı kaldırıyorum. Altına tutkalımı sürüyorum. Ve yerine bırakıyorum. Bizim bu orta kısım boş kaldı ve en büyük yaprağımızı buraya yapıştıracağız. Oranın içerisine de bolca dekopaj tutkalı sürüyorum. Ve o boşluğu kağıtla dolduruyorum. Yine buna da şöyle yaprağını bombeleştiriyorum. Sap kısmına, uç kısmına tutkalımı sürüyorum. Şöyle şu kısım havada kalacak şekilde yerine bırakıyorum. Lalenin yaprak kısmını yapıştıracağız. Bunun da yine altına tutkalı sürüyorum. Lalenin şu sap kısmı bu yaprağın içinde kalacak. O yüzden onu bu araya alıyorum. Ve şu yaprak da bunun üzerine gelecek. Bir diğer parçamız da bu. Lalenin sapı bu iki parçanın arasına girecek. Bu şekilde. Hemen yine bunun da arasına tutkalı sürüyoruz.
Söylemiyorsun, yine bir daha sokuyorsun. Onun için yani anlatacağım söyleyebilecek diye.
Burasına monte ediyoruz.
Unutuyor, onun için söyleyelim yani.
Lalemize bu şekilde boyut vermiş olduk.